Şiir yazarı CanBesteKaR. Bu muhteşem eseri seslendirmekten onur ve kıvanç duyarım ben Ali Tayfur. Merhaba yalancı sevdam, merhaba. İşte uzun bir aradan sonra kaleminle baş başayım. Değmeyecek birini sevmek ya da sevmiş olduğum için mi yazıyorum bilemiyorum. O kadar çok kırgınım ki sana. O kadar çok kırgınım ki sana. Aslında sana mı yoksa kendime mi? Dargınım bilmiyorum. Uzattığım elimi tutmadığın için sana mı? Sana mı kırgınım bilemiyorum. Ya da uzattığım elim için kendime mi? Kendime mi? Bir suskunluk var dilimde. Acı bir hüzün var kalbimde. Bitiremediğim yaşım var gözlerimde. Ya kaleme dökemediğim cümlelerim ya da tarifi imkansız yalnızlığım. Gökyüzü, gökyüzü karışık duygular içinde. Tıpkı benim gibi. Şaşırmış galiba sevgili. Bir anda gök gürültüsü yağmura hazırlanır gibi. Bir yanda güneş alabildiğince ısıtıyor yeryüzünü. Bir yanda kuşların cıvıltısı ağacın yeşeren dallarında. Gelecek yağmurla birlikte kaybolacak kuşların cıvıltısı. Yarı yolda bırakacak yağmur kuşları. Tıpkı senin beni yarım bıraktığın gibi. Bir beni seninle bitirdiğin gibi. Yağmur da bitirdi işte kuşların cıvıltısını. Ama yağmur bitecek. Güneş tekrar açacak kara bulutların ardından. Kuşlar başlayacak yeniden huzurlu cıvıltısına. Ya ben, peki ben ne yapayım sevgilim? Söylesene, söylesene. Ben ne yapayım, ne yapayım? Bir aşk var içimde, hamurlu hasret, mayası gurbet olan öyle bir ahım var ki sana sevdiğim. Yüreğime koydum da bu sevdayı.
Bir senin gönlüne, bir senin gönlüne koyamadım aşkımı. Öyle çok sevdim ki seni. Ama sesimi duyuramadım sana sevdiğim. Bildim, anladım kalbimle oyun oynadın, oyun oynadın sen. Ama ben sana kıyamadım, kıyamadım. Öyle kırgınım ki, o kadar çok yaraladın ki beni. Eğer bir gün yolum düşerse uğra, yolun düşerse uğra kırık kalbime. Bak gör bakalım yaralı gönlümü. Hiç bakmadın bana benim sana baktığım gibi sevdiğim. Baksaydın görürdün, görürdün gözlerimde gözlerini. Anlasaydın bilirdin içimdeki seni, bilirdin içimdeki seni sevgili. Sana emanetti sen diye atan kalbim. Peki sen, sen ne yaptın? Ne yaptın? İçinde sen olduğunu bile bile sapladın her gün hançeri göğsüme. Sen benim en büyük hayal kırıklığım. Sen en derin yaraları aldığımsın vefasızım. Nasıl bir yerin vardı biliyor musun bende? Duru bir gözyaşı gibi, yeni doğmuş bir bebek gibi saf. Tam vaktinde doğan güneş kadar berrak. Ama sen durmak istemiyorsan ben de, ben de tutmam artık seni, tutmam sevdiğim. Tutmam artık seni. Durmak istediğin, durmak istemediğin yerde tutmam sevdiğim, tutmam seni. Tutmam artık seni. Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsınız. CanBesteKaR, Aziz Can. Şiirlerini değerli şairimin Mavili Gökyüzü'nde dinleyebilirsiniz. Muhteşem bir CanBesteKaR şiiri eseri dinlediniz değerli şiirseverler, değerli dost ve arkadaşlar. Hazırlayan, yazan değerli yüreğe teşekkür ediyorum buradan. Bu muhteşem sıralarına ses yürek olmaktan ayrıca onur ve kıvanç duyuyorum. Değerli şairimin tekrar güzel bir eserini seslendirmek ümidiyle. Hoşça kalınız değerli şiirseverler, değerli dost ve arkadaşlar. Ben Ali Tayfur.